Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayatlamayan lokmalı kurabiyeler yapacağız. Öncelikle 125 gram sana yağının içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı kadar sirke, 1 adet kabartma tozu, 1 paket, 1 çay kaşığından biraz fazla şeker ve aynı oranda tuz. Yine 1 çay kaşığı kırmızı tatlı biber ve ben burada susam ekledim ama siz çörek otu eklerseniz çok çok daha lezzetli olacaktır. Bir de bir yumurtanın akını ilave ettik. Sarısını üstü için ayırdık ve bu şekilde hafif karıştırmaya başladık. Yağınız biraz daha yumuşak olursa daha kolay karışım sağlayabilirsiniz. Ve yaklaşık 2,5 su bardağı kadar da un ilave ediyoruz burada. Kontrollü bir şekilde siz ilave edin. Unlarınızın oranları farklı olabiliyor çünkü. Yani 2 bardak olabilir sizde. 2,5'tan 3'e çıkabilir. Duruma göre ele yapışmayacak şekilde aynen bu tarz bir hamur elde edeceksiniz. Yoğurma işlemi bittikten sonra küçük küçük böyle parçalar alıp yuvarlak yuvarlak elimizle de yapabilirsiniz. Tezgahta da yapabilirsiniz. Parçalar oluşturacağız. Ve yağlı fırın kağıdı serili tepsimize bu şekilde dizeceğiz. Ben öncelikle küçük küçük parçaları mesela ayırdım. Ondan sonra yuvarladım. Daha sonra üzerine de başta ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Ve yine susam ya da çörek otunu üstüne serperek önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 180-200 derecelik bir fırın 15 dakikaya kadar varan bir sürede pişireceğiz. Yaklaşık 2 tepsi kadar çıktı bende. Zaten küçük oldukları için. Şöyle göstereyim size. Bunlar bayatlamıyorlar. Bir kavanozda ya da böyle hava almayacak bir kutunuz varsa onu da saklayabilirsiniz. Ağızda dağılan çok lezzetlidir. Gerçekten şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.